Erkan Hocam merhaba.
Merhabalar Şahin Hocam.
Seninle daha önce AP Matematiğin AB Section ile alakalı bir görüşme yapmıştık zaten.
Evet, bir video çekmiştik.
Şimdi BC ile alakalı da öğrencilerin mutlaka soruları var.
Evet.
BC'nin AB ile farkı nedir?
Şimdi BC ile AB'nin farkı bizim hani üniversitede gösterdiğimiz, ben genel olarak şöyle söylüyorum. Mat 101 ile Mat 102'nin farkı gibi düşünelim. Yani Mat 101'de ne var? Limit türev integral var. Belirli mevzuatlar var ama 102'de ne yapıyor? Değişik konular geliyor. Mesela hangi konular geliyor? Mesela vektörler geliyor, polar coordinates geliyor, polar sistemler geliyor. Bunun haricinde mesela series diye bir konu geliyor mesela.
Evet.
Bunu BC'de gösteriyoruz biz.
Peki AP Matematik BC Section'ına hazırlanmak için bir öğrenci ne yapmalı?
Temelde yapması gereken şey bir kere ABC'nin çok iyi olması lazım. Yani limit türev integrali çok iyi bilmeli ki limit türev integralle alakalı bunu süsleyen sorular soruluyor açıkçası BC'de. Hani konu gittikçe daha da böyle derinleşiyor diyebilirim zaten. Calculus'u sen de biliyorsun. Hani bu derinleşmeye yönelik de altyapısının özellikle limit türev integralinin bir öğrencisinin gerçekten çok iyi olması lazım. Bunu söyleyebilirim.
Peki AB'yi atlayarak direkt BC alabilir mi?
Alınabilir. Alınabilir ama burada işte yaşanan bazı zorluklar var. Özellikle bahsetmek istediğim zorluklar bunlar. Mesela şu anda Türkiye'de benim özellikle tanıştığım son 4-5 ayda tanıştığım öğrencilerin hepsi neredeyse hocam direkt BC alsak olur mu diye şey söylüyorlar. Arkadaşlar burada söylemek istediğim şey şu. Direkt BC alabilirsiniz ama eğer siz AB'nizi sağlam tutmazsanız o BC'nin konuları bir senede yetişmez. Çünkü neden? Mesela geçen gün bir öğrenciyle tanıştım. 10. sınıf Kabataş'ta okuyor çocuk ve çocuk BC alıyormuş. BC almaya yönlendirmişler çocuğu. Dedim ki sen precalculus biliyor musun? Trigonometrinin ileriki versiyonlarını şeyi falan biliyor musun? İşte logaritma falan. Çünkü bu konular ne zaman öğretiliyor biliyoruz değil mi hocam? İleriki aşamalarda öğretiliyor.
Evet.
Bizim Türkiye'de bile 11. 12. sınıf konuları bunlar.
Evet.
Hayır bilmiyorum dedi. Peki dedim limit türev integral biliyor musun o zaman dedim ben. Hayır hocam bilmiyorum dedi. Dedim sen BC'yi o zaman nasıl yetiştireceksin diye bir soru sordum yani.
BC'ye giriş yapamaz ki.
Yapamaz işte, imkanı yok ama şu an Türkiye'de hani öyle bir şey var ki yani danışman diyor ki sana abi kesin BC alacaksın diyor. Sen de hiç bakmadan BC alıyorsun. Adamın kafasındaki mantık şu. Ne olacak ya diyor, AB ile BC arasında 3 farklı konu var diyor. Ya o 3 farklı konu bizim üniversitede bir senede işleniyor o konu yani. Öyle düşün. Hani bunun BC senesi denen özel okullarda senesi var yani.
Evet.
Hani böyle şey gibi böyle peynir ekmek gibi herkes BC alıyor ama sonra bir bakıyorsun 3'ler 2'ler havada uçuşuyor yani. Bu yüzden çocukların çok dikkat etmesi lazım.
Zaten
Arkadaşlar size bir danışman tabii ki sizi iyi biliyorsa, sizin durumunuzu iyi biliyorsa tabii kesinlikle BC al dediğinde alabilirsiniz. Ama normal şartlarda sizi tanımayan bir insan, hani özellikle matematik öğretmeniniz değilse, sizi tanımıyorsa BC alın diyorsa arkadaşlar orada bir durun. Öncelikle sizin BC alabilecek altyapınız var mı yok mu bunu çok iyi bir şekilde ölçmeniz lazım. Ve bunu siz ölçemezsiniz. Bunu profesyonel bir ekip ölçebilir ancak. Hani burada dikkat etmeniz lazım. Yoksa hani havada uçuşuyor böyle. Çocuk çok iyi bir liseden ama tutmuş 2 almış, tutmuş 3 almış. Neden? Çünkü konuyu yetiştiremezsiniz. Çok fazla konu var arkadaşlar.
Çok çok fazla konu var. O yüzden de burada dikkatli olmanız lazım BC alırken.
Peki AB ile BC sınavlarının ortak soru mantığını açıklayabilir misin?
Tabii ki hemen açıklayalım. Ya ortak soru mantığı şu açıkçası. Şimdi AB ile BC sınavında 20 tane multiple choice'ta 3 tane de free response'da ortak sorular var hocam. Bunu sormalarındaki temel mantık da şu. Şimdi öğrencinin bazısı direkt BC alıyor. Hani ben diyor BC'yi tamamlarım, yaparım, ederim. BC'den 5 aldığınız zaman zaten en büyük skor 5.
Hı.
AB'den de 5 almış oluyorsunuz. Direkt. Size adam sub score veriyor. Ama diyelim ki siz BC'den 4 aldınız ama AB'den çok iyi yaptığınızı düşünüyorsunuz. AB sub score olarak orada size sorduğu 20 soru multiple choice'ta 3 tane de free response'u analiz ederek sana bir AB sub score çıkartıyor. Bu yüzden de önemli. Yani 20 tane sorusunun ortak olması bu konuda çok çok önemli her iki sınav içinde.
Tamam, teşekkür ederiz o zaman Erkan Hocam.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Muhtemelen arkadaşların da bununla alakalı bütün sorularına cevap verdin.
Evet. Yani özellikle son karşılaştığımız zorlukların en büyüğünün ne olduğunu bahsettik. Yani arkadaşlar peynir ekmek gibi BC <laughs> aldırıyorlar. Hani alırken lütfen dikkat edin. Yani çok fazla gördüm çünkü.
Dikkat edin.
Yani 10. sınıf tamam çok iyi bir kapasiteye sahip olabilir ama yani 10. sınıf bir öğrencinin BC alması çok hani şeydir böyle.
Onun ne demek olduğunu ben de anlayabiliyorum.
Hani
İmkansız yani.
yani yok ya, imkanı yok yani. Yetişemezsiniz ki, imkanı yok, yetiştiremezsiniz yani. O konunun yetiştirememeniz de size baskı kurar ve bu kurduğunuz baskı ve stres sonucunda da alacağınız not çok çok daha düşer yani. O yüzden dikkat etmek lazım. Her insan böyle şunu alacaksınız dediği zaman tamam alacağım dememek lazım. Yani neden alıyorum, niçin alıyorumu çok ama çok irdelemek lazım. Bu konuda da eğer yardım isterseniz linkini al burada YouTube videomuzun altına bir link bırakacağım. Oradan Instagram üzerinden bize iletişim halinde olabiliriz. Sormak istediğiniz soruları oradan da sorabilirsiniz. Ve hani lütfen şeye gelmeyin ya, problem yaşamayın inşallah hayatınızda. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.